İş aramak zahmetli iştir. Onlarca site, yüzlerce ilan arasında kaybolursun. Buldum dersin, hayal ettiğinden çok farklı bir iş çıkar karşına. Hem çok zaman kaybedersin hem de keyfin kaçabilir. İşCepte zamanınızın ve keyfinizin değerini bilen yeni nesil akıllı iş arama motorudur. Diğerlerinden en büyük farkıysa kullandığı eşsiz eşleştirme teknolojisi sayesinde sizi çok iyi tanıması ve size en uygun ilanları sıralamasıdır. Nasıl mı? Can 24 yaşında. İşletme bölümünden 2 yıl önce mezun oldu. Bildiği tüm iş arama sitelerinde günler boyu dolaştı. Çok zaman harcadı fakat bir türlü hayalindeki işi bulamadı. Yaşadıklarından bunalan Can bir gün İşcepte.net'i duydu. Türkiye'deki bütün iş ilanlarına tek merkezden ulaşabildiği İşcepte.net'i kullanarak kariyer hedeflerine uygun işi aramaya başladı. Birkaç aramadan sonra İşCep'te Can'ın kullandığı anahtar kelimeleri ve ilgisini çeken ilanların ortak noktalarını analiz edip ona en uygun işleri uyum oranlarıyla birlikte karşısına getirmeye başladı. Can, İşCepte'yi keşfettikçe artık arama yapmasına bile gerek kalmadığını, oluşturacağı iş alarmları sayesinde ilgisini çekebilecek ilanların günlük, haftalık veya aylık olarak e-posta hesabına gönderildiğini fark etti. Sevinçten dört köşe oldu. Can şimdi İşCepte'nin ona bulduğu işte çalışmaktan çok mutlu. Bir yandan da yeni iş fırsatlarından haberdar olmaya devam ediyor. Siz de iş aramak için enerjinizi ve zamanınızı boşa harcamaya son verin. İş aramak maaş almadığınız ayrı bir iş olmasın. Hemen işcepte.net'e gelip ücretsiz üyeliğinizi oluşturun. İşCepte hayalinizin işini size bulsun. İşCepte ile işiniz cepte.